Herkese günaydınlar, herkese merhabalar. Birol Karalı günün kadrosunu iftarla sunar. Abiler, bakın burada cins kuşlar var, paçalı, paçasız. Bir adet e, Bursalımız var, makaracı. Orada dişi bir tane tipimiz var. Burada paçalı Konya Konya bangoları var. Baska var. Dişi posta var. Dün yakaladığım dönek var. Macar bangosu var. Ondan sonra bakın yine e, Konya bangosu erkek. Bir tane de orada kırlangıcımız var. Bakın kırlangıç. Burada toplamda Bismillah sayayım ben. Bazen yanlış sayıyorum. üç, altı, dokuz, on tane kuş var. on tane kuş var. Kırlangıç var. Konya bangosu var. Baska var. Bursa oynarı var. Macarı var. Tipi var. Karışık uçurabileceğiniz tarzda bir kadro. Uç, uçar yani. Bunlar, bunların uçmama şansı yok abiler. Bunların uçmama gibi bir şansı yok. Bunların hepsi sadece bir buçuk lira. Şaka gibi. Neden şaka gibi? Sadece kırlangıcın parasını istiyorum sizden. Bakın pazara da gitseniz, pazara dahi gitseniz kırlangıçların tanesi bir buçuk lira. Bir buçuk lira. O kuşun yanında dokuz tane kuş hediye geliyor size. Hediye gibi geliyor. O yüzden uzun uzadıya düşünmeyin. Hemen telefonunuzu açıp çarpıp bölme işlemi yapmayın. Bu para bu kuşlara bedava. Bu para bu kuşlara bedava. Kaçırmayın abiler. Kaçırmayın. Uçkun abi, kümeste bile indir, indiremezsin bunları yere. Bunların uçmama şansı yok yani. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Herkes Allah'a emanet olsun.